Bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var.
Ver bakayım Akdo.
En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca, neredeler? Beşiktaş'ta hep yunuslar. Come to the home baby bin dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi "Bana hemen ver dolar." Dedim ona "Bende T L var." Araç var, bende turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Lvbel C beş baba delinin biri. Bebeğim, sonra gelirim geri. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ne, ne, ne? Ne, ne, ne? Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ne, ne, ne? Ne, ne, ne? Yine koştum, takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Be, be, bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What? Ah, yazdım her şeyi bestelere. Sürdüm, yok, gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere. Düşmanlar kaldı benim en geride. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ne, ne, ne? Ne, ne, ne? Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ne, ne, ne? Ne, ne, ne? Ne? Ne, ne, ne? Ne, ne, ne?
Ver bakayım Akdo.
Ne? Ne, ne, ne? Ne, ne, ne?